Peki ya kartvizitiniz her zaman parmaklarınızın ucunda olsaydı? Vonde Pro uygulamasıyla hızlı ve kolay bir şekilde dijital kartlar oluşturabilirsiniz. Bu kartlar hem Apple hem de Google Wallet ile uyumludur. Peki Vonde Pro uygulamasının dijital kartlarını kılan nedir? Kişiselleştirilebilir tasarım. Kartlarınıza renkler ekleyin, görsel ve logo ekleyerek kartlarınızı öne çıkarın. QR kod entegrasyonu: kartlarınıza taranabilen bir QR kodu ekleyin. Kamera ile ya da bir görsel dosyasından taranabilir. Basit ve hızlı düzenleme: dijital kartınızı sadece birkaç dakikada oluşturun. Telefonunuzda kolay paylaşılabilir. Kartlarınıza anında erişin ve paylaşın doğrudan Apple ve Google Wallet üzerinden. Geniş uyumluluk: hem Apple hem de Android cihazlarda sorunsuz çalışır. Vonde Pro, dijital kartlarınızın güvenliğini sağlar, her zaman güncel ve yönetilebilir olmasını sağlar ve bilgi paylaşımını zahmetsiz hale getirir. Oluşturun, paylaşın, wonderful olun.